Eyüp Yerel T V izleyenleri, bugün Eyüp Sultan Meydanı'ndayız. Eyüp Belediyesi'nin Gazze Sokağı canlandırması var bugün. E, dernekler toplanacak ve dernekler yardım toplayacaklar Gazze'ye göndermek üzere. Şimdi de flash mob gösterisiyle yapılmış olan ve ardından Remzi Aydın'ın konuşmasıyla devam edecek olan programa tanık olacaksınız.
Kurtarın katiller! Katiller! Katiller!
Bırak beni oğlum. Babamı bırak. Kurtarmalıyım. Bırak. Babamı kurtar. Babamı kurtarın, babamı katiller. Katiller. Ne olur yardım edin katiller. Hayır. Hayır baba. Götürmeyin onu. Hayır götürmeyin. Götürmeyin. Ah. Götürmeyin babamı. Katiller. Bırakın. Babamı.
Bu bombalar, bu kurşunlar, bu gazlar, bu ateş, bu kan tam altmış altı yıldır, altmış altı yıldır bu kan, bu bombalar, bu insanların çektikleri.
Yeter artık.
Kimin ölüleri bunlar? Kimin yaralıları? Kimin kanları yerdekiler? Kimin? İsrail bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri Filistin'de tam altmış altı yıldır aynı şeyi yapıyor. Gördünüz mü canlarımızı? Gördünüz mü evlatlarımızı? Gördünüz mü kızlarımızı? Gören var mı? Sesimizi duyan var mı? Var mı sesimizi duyan? Var mı sesimizi duyan? Var mı sesimizi duyan? altmış altı yıldır böyle. Gazze! Selam olsun Gazze! Selam olsun Gazze! Masum çocuklara, o yavrulara, yüzlerce çocuk, yaşlı, özürlü, yani hepsi masum, sivil. iki binden fazla şehit, on binden fazla ağır yaralı. Bunların birkaç bini artık sakat kaldı, biliyor musunuz? Sesimizi duyuyor musunuz? Kıymetli Eyüplüler, İstanbullular, aziz misafirler, bir mübarek cuma günü, Cuma namazı sonrasında Eyüp Sultan Hazretleri'nin makamının yanı başında hatırlatma vazifemizi yapıyor ve sizleri Gazze ve bütün masumlar için duaya ve yardıma davet ediyoruz. Şimdi yanınızda, sağınızda, solunuzda görmüş olduğunuz açılan Gazze Yardım Sokağımızda gönüllü yardım kuruluşlarımız eliyle kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bugün bir kere daha gösterelim. Var mısınız? Var mısınız?
O zaman dualarımız, yardımlarımız ve gayretlerimizle Gazze'ye acil yardım olalım. Gazze'de bütün mazlumların yanında durduğumuzu bütün şaşkın dünya ülkelerine ilan edelim. Buradan Eyüp Sultan'dan gösterelim. Unutmayalım, unutturmayalım.
Çok kısa bir şey yapalım sizinle, konuşalım hemen. Alternatif Çözüm Grup'tan. Ee, öncelikle bugünkü çalışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz Eyüp Belediyesi adına?
Bana göre orijinal bir e, çalışma.
Flash mob uygulaması.
Flash mob uygulaması. E, dünyanın birçok yerinde yapılıyor tabii. Tiyatro anlamda canlandırma. İnsanların yaşanan hadiseleri, olayları daha iyi algılamasını, belki dokunması anlamında güzel bir uygulama. E, güzel sonuçlar aldığımızı görüyorum. E, yaklaşık on beş tane dernek stand açtı. üç hafta boyunca burada çalışma yapacaklar. Resim sergimiz var. E, duyarlılığı, Gazze duyarlılığını arttırma adına Gazze için, tüm aslında mazlum ve mağdur tüm insanlık için aslında E, duyarlı olmamız lazım, e, yardımcı olmamız lazım. Umarım bu e, kampanyamız bu süreçte e, bir nebze olsun katkıda bulunur diye düşünüyorum.
Katılım nasıl olacak peki sizce? Bağışlar ne yönde olur?
E, onları bilemiyorum tabii. Arkadaşlarımız kendileri çalışıyorlar ama şu an ilk izlenimlerime göre e, bir ivme kazandığını söylüyor arkadaşlar. Bilmiyorum tabii derneklerimizin çalışmalarını bilmiyorum. Biz sadece kendilerine stand imkanı verdik. Ama inanıyorum e, miktar çok önemli değil bana göre aslında. Önemli olan e, Gazze'ye ve Gazze'nin nezdinde tüm dediğim gibi mağdur insanlara, mağdur topluma, dünyanın neresinde olursa olsun, hangi dilden, hangi dinden, ırktan olursa olsun, mazlumun, mağdurun yanında olma refleksini bizim diri tutmamız, onu kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Bence asıl önemli olan bu, miktardan öte.
Eyüp Belediyesi de bu konuda her zaman öncü oluyor anladığım kadarıyla.
Geldiği kadar bizim bir bunun bir toplumsal sorumluluk olduğunu e, düşünüyoruz. Belediyeler sadece bina yapmazlar, insanların kalplerine de e, inşa etme anlamında katkıda bulunmaları gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Sizinle de konuşalım çok kısa. Bugünkü gerçekleştirilen flash mob uygulaması, derneklerden yardım toplanıyor Gazze ile ilgili. Sizin de duygularınızı alalım, bu çalışma ile ilgili görüşlerinizi alalım hemen.
Evet, öncelikle e, belediyemize gerçekten teşekkür ediyorum. Dünyanın her yerinde aslında şu anda devam eden haksızlıklar, zulümler, bir nebze de olsa buradan hem bir duyarlılık oluşturmak hem de insanlarımızı böyle bir durum karşısında da maddi fedakarlık yapıp destek anlamında bir duyarlılık oluşturmak gerçekten e, önemli, anlamlı buluyorum. Bu vesileyle tekrar gerçekten başta Gazze olmak üzere özellikle İslam dünyasında olan e, karışıklıklar ve bu anlamda da küresel küresel güçlerin bu bölgeye yönelik emellerini gerçekleştirmek için hiçbir kural, hiçbir değer kutsal tanımaksızın yaptıkları e, zulümler, bombalamalar e, gerçekten bir son bulsun istiyoruz. Buradan bir vesile, vesileyle İslam dünyasının önemli bir beldesi olan Eyüp Sultan'dan bu vesileyle bu zulümlerin son bulması noktasında ben bir kez daha çağrımı yenilemiş oluyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.